Makineyi çalıştırıyorum.
Aşkım onu çalıştıracağım da en son kirli çıkarmaya başladı ya. Acaba bir uyarı falan mı var üstünde?
Ee, hemen kontrol edelim o zaman.
Asistana bağlan.
Vivok Danış uygulamasıyla şu an asistana bağlan bağlandım.
Asistana bağlanıyor. Görüşme başladığında arka kapı.
Tuz ya da parlatıcı ile ilgili bir uyarı var mı?
E, o tarz bir uyarı yok. Sadece süre ve o kapak açmakla alakalı uyarıyı görüyorum.
Hmm.
O zaman aşkım her zamanki çalıştırdığımızın bir güçlüsünü çalıştır. O hangisi?
Yoğun yetmiş derece var. Eko elli derece var. Şu an ondasınız. Optimum altmış beş derece var. Hızlı elli sekiz.
Optimum altmış beş deneyelim ya.
Nasıl seçeceğim?
En, şimdi bunun bir yukarısı optimum.
Bu mu?
Evet, şu an dokunduğunuz tuş başlatma tuşu.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi Danış'la teknolojiyi kullanmak bu kadar kolay.
Kolay da ücretsiz beş dakika veriyorlar aylık ama bu da hiçbir şey yetmez ki. Baksana makineyi zor ayarladık.
Evet, doğru söylüyorsun. Aslında Danış farklı beyaz eşya markalarıyla işbirliği yapsa bu süre uzayabilir. Biz de daha rahat kullanabiliriz aslında.
Çok mantıklı. Sizce Danış hangi elektronik eşya markalarıyla işbirliği yapmalı? Yorumlara etiketleyin.
Yorumlara yazın. Cevaplarınızı heyecanla bekliyoruz.